Seni anlatabilmek seni iyi çocuklara kahramanlara seni anlatabilmek seni Namussuza, haldan bilmeze, kap ve yalana. Arda arda kaç semheri. Kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya. Bir ben uyumadım, kaç eğilim bahar hasretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım. Bir oyana, yana, bir bu Seni, bağırabilsem seni. Dipsiz kuyulara, akan yıldıza, bir kibrit çapına varana okyanusun en ıssız dalgasına düşmüş bir kibrit çöpüne. Yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin, yitirmiş öpücükleri, payı yok, apansız inen akşamdan, bir kadeh, bir cigara alıp gidene seni anlatabilsem seni yokluğun cehennemin Sen, öbür adıdır üşüyorum kapama gözlerini